Kimleri, herkesin duası aslında kabul olur. Ama diyor ki yalan söyleyenlerin e, dualarında şüpheler olur diyor. Ama onların bile duaları kabul olur. Müslümanlar, çünkü her Müslümanın duası kabul olur. Dürüstlük ve cömertlik çok önemli. Ama kimlerin Müslüman, yani şöyle şöyle bir dua kabul olmaz zaten. Allah'tan başkasına istenen hiçbir dua.
Hmm.
Hani şirk dediğimiz konular var ya, oralara.
İşte mesela bazı makamlara gidiyoruz.
Hı hı.
Onları aracı kılıyoruz ya da o makamlarda yine elbette Allah'tan istiyoruz ama e, doğrusu ne bunun?
Tabii ki. Doğrusu şu
Yani türbeden ya da o türbedeki yatandan istenir mi?
zattan. Hı hı. Oradan isteyemezsin. Mesela İstanbul, hayır.
Orada dua etmek yanlış mı? Hayır.
Hayır, asla değil.
Peki.
Ben de en çok zaten benim zaten e, bir şeye böyle sıkıştığım zaman e, şöyle <laughs> şöyle türbelerde şöyle Ka'b ibn Malik radıyallahu anh var Sur dibinde.
En çok hangisine gidiyorsun Bestami?
Efendimizin süt kardeşi de orada. E, Şeybe el-Hudri radıyallahu anh.
İlk defa duydum.
Ha, gidelim bir gün inşallah.
Gidelim, çok isterim.
Gidelim. Oradaki camide tam cam, böyle kürsünün önündeki camın önünde iki rekat namaz kılsınlar. Sonra bana dua ederler.